Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sizlere F T X T R borsasının düzenlemiş olduğu güzel bir etkinlikten bahsedeceğim. Etkinliğe katılmak zaten çok basit arkadaşlar. Hemen etkinlikten hızlıca bahsedelim. Öncelikle arkadaşlar F T X T R borsası Tron bugün listelenecek borsada. Bunu kutlamak amacıyla güzel bir etkinlik yapıyor. Yapmanız gereken, e, adımları söyleyeceğim. Ödül arkadaşlar yüz elli T L. Referans ödülü de yüz T L. İlk önce ödülden bahsedelim. Şimdi nasıl bu etkinlikten yararlanacağız? Öncelikle F T X T R borsasına kayıt oluyorsunuz ve K Y C işlemlerini yapıyorsunuz arkadaşlar. K Y C iki, e, K Y C ikinci seviye işlemini onayladıktan sonra arkadaşlar daha sonra saat dokuzda, bakın bu çok önemli. Burada da yazmış, yazdıkları gibi saat dokuzdan sonra arkadaşlar saat dokuzda Tron listelenecek. Listelendikten sonra Tron T R'ye işlem çiftinde en az yüz T L'lik bir işlem hacmi yapıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra bitiyor arkadaşlar. Bu kadar zaten. Yani çok basit bir katılım, e, şartı var. Sadece kayıt olup K Y C yapıyorsunuz. K Y C yaptıktan sonra, yani K Y C demek kimlik doğrulaması. Kimlik doğrulamasını yaptıktan sonra da, e, dokuzdan sonra bugün saat yirmi sekiz Haziran saat dokuzdan sonra da Tron T R'ye işlem hacminde yüz T L'lik bir işlem hacmi yapıyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra işleminiz bitiyor arkadaşlar ve bekliyorsunuz daha sonra. Eğer referanstan da dediğim gibi her referanstan yüz T L. Referans da şu şekilde. Referansınız da aynı adımları yapacak. Kayıt olup K Y C yapıp, e, işlem hacmini yapacak. Hem o yüz elli T L kazanacak hem de siz yüz T L referans ödülü kazanacaksınız arkadaşlar. Etkinlik bu kadar. Yani gayet basit bir etkinlik zaten. Borsayı zaten açıklama kısmında kayıt linki mevcut borsanın. O link üzerinden kayıt olabilirsiniz. Bakın buraya e-posta adresinizi yazıyorsunuz. Bir şifre yazıyorsunuz ve buradaki kutuları işaretleyip hesap oluştur diyerek arkadaşlar, e, K Y C işlemlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. E, umarım işinize yarar, güzel bir kazanç elde edersiniz arkadaşlar. Eğer anlamadığınız noktalar varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla, e, airdrop videosu gelmeye devam edecek arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.